Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kitaplar ve Sözleri hesabından Sena. Bugün sizle b k m kitap nokta com'dan bir alışveriş yaptım. Onu açacağız beraber. Bu kargo aslında üç gün önce gelmişti ama evde olmadığımızdan dolayı kargo şirketine geri dönmüş. Ben de kargo şirketini alıp geri geldim. Biraz o yüzden geç geldi. Şöyle göstereyim ben kargoyu size bu şekilde. Ee, neler neler aldım acaba? Hemen açıyorum. İnşallah kolayca açabilirim. Arkadaşlar kargomu açmayı başarabildim. Bayağı bir bantlamışlardı. Çok ağır ya. Bu düşündüğüm şey mi acaba? Hemen açıyorum. Arkadaşlar böyle bir kulaklık çıktı. Ben bu kulaklığı denemek istiyordum. Ee, iPhone kulaklığı. Ee, bu yüzden bunu aldım. Kitaplarla alakası olmadığı için çok bahsetmek istemiyorum. O yüzden kenara koyuyorum. Daha sonra burada ayraçlar var. Ben oku oku nokta com'un çok fazla ayraç verdiğini düşünürdüm. O kadar çok ayraç var ki şu an şoktayım. Yani b k m kitap nokta com'dan bu benim ilk alışverişim ve bu kadar fazla ayraç beklemiyordum. Yani kötü çocuk <laughs> ayracı bile koymuşlar. Şöyle, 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 şöyle. Baya baya ayraç var. Ayraç veren siteleri çok fazla seviyoruz biliyorsunuz. Daha sonra burada böyle bir kapaks var arkadaşlar. Bunlara kapaks diyorsunuz değil mi? Aynen. Ee, şöyle ben aslında kapaks kullanımını çok fazla sevmiyorum. Yani, e, kitaplar kirlenmesin diye eğer kullanıyorsak gayet hani çantada biliyorsunuz, e, çok fazla kirleniyor, e, kitaplar. Kitaplar kirlenmesin diye kullanmak gayet normal. Çünkü bunlar böyle kumaş. Bunları bu şekilde yıkayabilirsiniz. Bu şekilde içinde, e, kitap ayrıcı yapabileceğiniz bir yer de var. Kullanmanız gayet güzel olur ama çoğu kişi işte kitabının kapağını saklamak için falan kullanıyormuş. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ne okuduğunuza kimse karışamaz. Kitaplarınızın kapağını saklamayın. Ama, e, bunu da ben denemek için aldım. Yani çok merak ediyordum kapaks kapaks. Güzelmiş yani. Kumaşı gayet kalınmış. Daha sonra arkadaşlar bu iki kitabı aldım. Emrah Serbest'in Müptezeller ve Erken Kaybedenler. Ben Emrah Serbest okumayı çok istiyordum. Çok merak ediyordum. Herkes işte Erken Kaybedenler ile başla dedi. Bundan dolayı da ilk Erken Kaybedenleri okuyacağım. Bu iki kitabı da bu şekilde, e, Emrah Serbest'in diline bakmak için aldım. Kargonun, e, bebeği, canı, göz bebeği artık ne derseniz. Yani kargoyu ben aslında bunun için aldım.
Çok ağır. Gerçekten çok müthiş. Ben bu kadar beklemiyordum. Yani bu kadar güzel olmasını beklemiyordum ama hazır mısınız? <laughs> Gösteriyorum. Bir dakika. Ha, cilt birden başlayayım. Burada ne var? Game of Thrones'un çizgi romanı. Ben e, Game of Thrones'un çizgi romanlarını almayı çok istiyordum arkadaşlar. Sonun, e, sonunda b k m kitap nokta com'dan almayı nasip oldu. dört ciltten oluşuyor. Ben normal çizgi romanlar gibi olacağını düşünüyordum ama boyutu normal çizgi romanlardan daha uzun ve kitap e, kapak kalitesi çok daha kalın, acayip kalın. Hani ben böyle beklemiyordum. Şok oldum şu anda. Çok çok güzel. Ya inanamıyorum. Ya şuna bakar mısınız? İçini merak edenler için şu şekilde göstereyim. Ya acayip güzel. Şu şekilde. Bunları büyük ihtimalle Haziran ayında okumaya çalışacağım. Okuyamazsam ee, diğer ay okur, yorumlarım. Daha sonra burada cilt ikisi var. Cilt üç var ve e, cilt dört var arkadaşlar. dört ciltlik bir seri olduğunu zaten söylemiştim. O kadar ağır ki şu an cidden tutamıyorum. Bu şekilde Game of Thrones'un dört kitabını, ay çok ağır düşecekler. E, dört kitabını bu şekilde almış oldum. Evet arkadaşlar, b k m kitap nokta com alışverişim bu kadardı. dört tane çizgi roman, iki tane Emrah Serbest kitabı, bir tane e, kapak ve kulaklık aldım. Bu şekilde çok memnun kaldım alışverişimden. Biraz size b k m kitap nokta com'dan bahsedeyim. Şöyle, ben Bursa Kitap Fuarı'na gittiğimde B K, b k m kitap nokta com'da ziyaret etmek istedim. Çünkü B K M'nin Türkiye'nin, hatta Avrupa'nın en büyük kitabevi olduğunu söylüyorlardı ve ben oraya gittiğimde şok oldum. Bursa'da yaşayanlar çok şanslı. Hayatımda hani gördüğüm bütün kitap, kitapçıları toplasanız o kadar büyüklükte eder. Çok çok büyük bir kitap eviydi ve oranın e, sahipleri artık neyse onlarla görüştük, konuştuk, sohbet ettik birazcık. Her türlü kitabın orada bulunduğunu söylediler. Hani hiç bulamadığınız, nadir bulunan kitaplar bile orada bulunuyormuş. Bundan dolayı ben b k m kitap nokta com'un internet sitesinden alışveriş yapmak istedim. Yani kendi yerini beğendim. Acaba b k m kitap nokta com'un sitesi nasıl diye düşünüyordum. Bu benim ilk alışverişim oldu. Denedim. üç gün içinde geldi kargom. Gayet de memnun kaldım. Ee, gayet güzeldi. Kulaklığım falan çok tatlı zaten. Böyle, bu kadar. Yani b k m kitap nokta com böyle güzeldi. Böyle de küçük tatlı bir alışveriş yapmış oldum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.